Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle Minecraft P'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şuradan çukur kazmıştık, yukarı çıkmıştık. Sonra ben şey yapmayı unutmuşum. Meşale yapacaktım. Ne yapmıştım, dur. Daha çok da yapabilirim. Ay. Hemen kazmaya devam edelim. Bunun canı çok az kaldı. Anam ben ne kırdım he? Şey kırmışım. Bir de şuraya bir tane torç koy. Ya Elisa şimdi çıkmakla uğraşacağım ya. Burada demir var. Sonraki böyle sonraki videomda ben e, ne, nasıl ne diyecektim? Game Mode bire geçeceğim arkadaşlar. Yani Creative'e geçeceğim. Ne yapsak ki? Sticklerim nerede benim? Benim stick'im yok muydu? Ama yokmuş. Ama birazdan olacak. Vallahi taş çok hızlı kırıyormuş.
Ya bence çok fazla kazmadık mı ya? Bana çok fazla geldi. Buradan çıkmak yıllarımızı alır. Biraz dekorasyon yapsak ya. Şu üst yere çıkalım. Oraya bir tane daha oda yapalım. Küçük bir tane. Burası da orası olsun ya. Güzel olur. Ne yapsak, ne koysak oraya? Ne? Bir tane yatağı oraya koyalım. Şuraya koy. Ya bu niye koymuyor ya? Ya niye koymuyor? Anam oraya koydu. İyi bir olsun. Sonra biraz saçma olacak ama konuluyor mu buraya merdiven ya? Konuluyormuş. Merdiven diyorum. Neydi? Neydi ya? Ha, kapı. Ne yapalım o zaman? Bence hiç böyle olmaz.
Akşam oluyor arkadaşlar bu arada. Bir de çünkü uzun kumdan şeyi yapmamın sebebi böyle çok uzaklara falan gideceğiz. Gideceğiz. O zaman zaten benim haritam yok yani. E, map'im yok. Bu yüzden e, bulmakta zorlanırız belki. Onun için şey yapıyor. Şey e, e, böyle, böyle uzağa gittiğimizde bu büyük olduğundan görünür. O yüzden. Evet. Ve bir videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.